Ersan Şen katıldığı bir programda Kürt halkı yoktur, Türk halkı vardır. Kürt asıllı Türk vatandaşları vardır demiş. İşte bu kafa bu memlekette e, çatışmaların sürmesine sebep olan kafa. Profesör olmuş, hukukçu üstelik de, hukukçu olduğu halde böyle konuşabiliyor. Haktan, hukuktan gayet uzak bir konuşma yani. Yani e, Türkiye'nin ırkçıları bile Kürt halkı diyebiliyor, Kürtler diyebiliyor. Demek ki bu şahıs Türkiye'nin Türkçülerinden de daha Türkçü ve Kürt halkı yoktur, Türk halkı vardır. İşte bu kafayla zaten bu çatışmalar başladı. Devlet de böyle baktı meseleye. Şimdi devlet onunla bir yere varamadığını anlayıp biraz geri adım atıyor ama bu adam hala aynı yerinde kalmış. Nasıl Kürt halkı yokmuş? Yani sen Türkiye vatandaşı olmayı, e, Türkiye vatandaşı olmakla e, Türk olmayı birbirine karıştırıyorsun. Yani Türkiye vatandaşı olabilir bir Kürt, bir Ermeni, bir Rum, bir Alman, bir İngiliz Türkiye vatandaşı olabilir ama e, buna Türk halkı denilmez yani. O Türkiye vatandaşıdır. Fakat kendisi Kürttür, Almandır, Arap'tır, İngilizdir, her neyse. Bu e, görmezden gelme, bu inkarcı politikalar, yani başka ırkları inkar, onları görmezden gelme, onları yok kabul etme. Bunun sonucunda çok insan öldü. Sen Kürt'e Türk'üm dedirterek onu Türk yapamazsın. Kürt çocuklarını sabahleyin okullarda Türk'üm, doğruyum, çalışkanım dedirterek Türk yapabildin mi? Yıllardır bunu söyletiyorsun. Bitirirken de ne mutlu Türk'üm diyene diyerek bitiriyorsun. Bunu yıllarca yaptın. Ne oldu? Kürt Türk mü oldu? Daha beter tepkiler çoğaldı.
Devlet artık bunun yanlış olduğunu farkında. Yani bir hukukçu profesör bunu nasıl söyler, nasıl bunu hala anlamaz, nasıl hala bunu savunmaya devam eder? Kürt halkı yokmuş, Türk halkı varmış. Ee, Kürt asıllı Türk vatandaşları varmış. Şimdi Kürt asıllı Türk vatandaşı derken Türkiye vatandaşı demek istiyorsan, hani Kürt asıllı Türkiye vatandaşları diyebilirsin. Ama Kürt halkı yoktur diyemezsin. Bal gibi de var. Sen çatlasan da var, patlasan da var. yirmi milyon Kürt var bu ülkede. Belki birkaç milyon da Kürt olduğunu bilmeyen ya da bilmek istemeyen ya da söylemek istemeyen insan var. Sen istediğin kadar yok de. Bu politikayla ancak çatışmalar çoğalır. Bu memlekete bu kafayla barış gelmez. Bunlar büyük devlet olmanın yolunu, İslam'ı bilmedikleri gibi büyük devlet olmanın yolunu da bilmiyorlar. Bir kere büyük devlet olmak istiyorsan bu kafayı bırakacaksın. Osmanlı nasıl büyük devlet oldu? Kürt'e Türksün demeye, demeyerek. Sen Kürtsün ama Müslümanız, kardeşiz dedi ve haklarını da verdi. Beraber de savaştılar, beraber güldüler, beraber ağladılar. Ermeniye de hakkını verdi, Kürt'e de verdi, Arap'a da verdi, hepsine haklarını verdi. O zaman kimse rahatsız olmadı ve o çatının altında birleşti, tek vücut oldu, büyük devlet oldu. Sen bu kafayla asla büyük devlet olamazsın. Osmanlı mesela diyelim ki Kürtlere Türkçeyi dayatsaydı, Araplara, Mısır'a, Arabistan'a, Suriye'ye, hepsi Osmanlı toprağıydı bunlar. Bunlara Arapçayı bırakacaksınız, Türkçe konuşacaksınız deseydi, Osmanlı Osmanlı olabilir miydi? Bunlar kabul eder miydi? Büyük devlet olunabilir miydi? Arap halkı yoktur deseydi Osmanlı, Kürt halkı yoktur deseydi Osmanlı, Osmanlı Osmanlı olabilir miydi? Büyük devlet olmanın yolu bu kafayı bırakmaktır. Sende bu kafa varken bir Kürt o zaman neden seni sevsin, neden sana katılsın? O zaman o da ayrı bir baş çekmek ister. Madem böyle, madem ki ben yokum, beni yok kabul ediyorsun, o zaman ben de ayrı bir devlet kurmak istiyorum dersen ne yapacaksın? Sen beni madem ki yok sayıyorsun, Kürt halkı yoktur diyorsun. O zaman ben ayrılayım gideyim derse, işte bu ayrıcılıktır, ayrıcalık yapmaktır, işte bu bölücülüktür. Bir tek Kürt bölücüleri yok, bir de bunlar da Türk bölücüleri. Kürt ırkçıları yok sadece, bir de Türk ırkçıları var. İkisi de memlekete zarardan başka bir şey getirmiyor. Bir hukukçu böyle mi konuşur? Hukuk demek haklar demektir. Hak kelimesinden geliyor hukuk. İnsanın, insan hakları yani, insanın en önemli haklarından birisi kimliği, kimliğidir, kimliği. Sen benim kimliğimi kabul etmiyorsan, bana en önemli hakkımı vermiyorsun demektir. Hak illa da ekmek yemek midir? Sadece. Efendim işte sen de çalışıyorsun, okuyabiliyorsun, ayrım yok, kimse sana Kürtsün demiyor, profesör de olabiliyorsun, general de olabiliyorsun, her şey, cumhurbaşkanı da olabiliyorsun. Eğer doğruysa Özal mesela Kürtmüş yani, e, tam emin değilim ama öyle diyorlar. İşte bak Cumhurbaşkanı bile olunabiliyor, bak Genelkurmay Başkanı bile belki olmuştur ya da generaller vardır. Adamlar diyor ki ben her şey olabiliyorum doğru ama Kürt olamıyorum diyor. Her şey oluyorum, başbakan da olurum, cumhurbaşkanı da olurum, general de olurum, profesör de olurum ama sen beni Kürt olarak kabul etmiyorsun. Türk diyerek beni general yapıyorsun, Türk diyerek beni e, profesör yapıyorsun. Ben bundan rahatsızım diyor. Her şeyi oluyorum, Kürt olamıyorum diyor. Ya şimdi bu onun gözünde önemli. Sen önemli görmeyebilirsin, ben önemli görmeyebilirim. Benim için önemli olan Müslümanlıktır. Ama o adamın gözünde bu önemli. Onun gözünde önemli olan şeyi sen reddediyorsun. Burada barış olmaz.
Ben her şey oluyorum, Kürt olamıyorum der, diyen bu adamın sen sorusuna ya da bu talebine nasıl cevap vereceksin? Bak işte bu da aynı şey. Adam demek öyle diyenler de doğru söylüyor. Kürt halkı yoktur diyor. Sen beni yok kabul ediyorsun diyor. Zaten kavga buradan çıkıyor işte. Sen istediğin kadar Kürt halkı yoktur de. Kürt halkı bin sene evvel de vardı. beş yüz sene evvel de vardı. Bugün de var, yarın da var olacak. İster çatla, ister patla. Ve bu kafayla siz bu memleketin başına belasınız. Bu kafa memleketi bölünmeye doğru götürüyor. İşte bölücülük bu. Çıkmış televizyonda hukuk profesörü. Ya sen biliyorsun ki en önemli hak, İnsan haklarının en önemlisi insanın kimliğidir. Sen bu hakkı vermezsen bu adam mutlu olmaz. Ufacık İsrail'de iki tane resmi dil var. Bakın İsrail. Arap'tan nefret eden İsrail, Müslümandan ve Arap'tan nefret eden İsrail'de Arapça resmi dil. Birisi İbranice, biri de Arapça. Adam diyor ki madem burada Araplar var, o zaman Arapça da resmi dil olsun. Arap okulunda okumak isteyen Araplar gitsin orada okusun diyor. İsrail zalim ve bir avuç İsrail iki tane resmi dili kabul ediyor. Birçok devlette böyle birkaç tane resmi dil var. Ya bizim için bir önemi yoktur. Ama o adam için önemliyse, yani bak İsrail bölündü mü yani Arapçaya da izin verdi diye. Arap'tan nefret ettiği halde. Araplar Müslüman. Araplardan nefret ettiği halde o bile ikinci dile müsaade ediyor. Ve Arap halkı yoktur demiyor. Arap diyor. Var diyor. Yani, yani biz nasıl bu hale geldik ya? Onları da geçmişiz ya. Onların verdiği hakları da vermez olmuşuz ve görmek istemiyoruz. Yok kabul etmek istiyoruz. Bunun, bu şımarıklığın perde arkasında ne var? E diyor güç elimizde, tank top bizim elimizde. Verirsek veririk, vermesek vermeyiz.
İşte bu çatışmaları doğurur ve kavga bitmez, bitmez, bitmez. Bugün biraz zayıflatırsın, yarın tekrar güçlenir. Eski Genelkurmay Başkanlarından birisi vardı, adını unuttum. Ee, uzun boyluydu. Dedi ki, e, biz dedi diyoruz ki işte dağlarda beş bin terörist var. Sonra da diyoruz ki otuz bin terörist öldürdük. O zamanki rakam. Bu dediğim yani otuz seneye yakın. Bayağı bir önce yani. otuz sene olmasa böyle yirmi yirmi beş sene var yani. Ee, demek ki dedi biz dağdaki teröristi beş defa altı defa bitirmişiz yani. beş bin kişi var diyoruz ama otuz bin kişi öldürdük diyoruz. Demek ki biz altı defa bitirmişiz ama şimdi gene on bin kişi var. Yani bu iş böyle olmaz. Yani sırf orduyla polisle olacak bir şey değil, siyasetçilerin bunu çözmesi lazım demek istemişti. Yani bütün işi bize bırakmışlar. Öldürün ha öldürün, vurun ha vurun deyip duruyorlar. O zaman siz siyasetçi niye oldunuz ki? Çözüm getirmeyeceksen siyaset çözmektir. Siz çözmüyor, sadece vurun diye bize talimat veriyorsunuz. Böyle adam sitem etmişti o zaman. Yani e, sanıyorum e, görevi bırakmış mıydı? Görevdeyken mi tam hatırlayamadım. Böyle konuşmuştu. Bu adam bir genelkurmay başkanı. Yani bu kafayla olmaz bu iş dedi. Yani bir asker bile bu işin böyle olmayacağını anlıyor, siyasetçiler hala anlamıyor. Hukuk, hukuk profesörü anlamıyor. Ya şimdi Ersan Hoca sen Kürt halkı yoktur dersen bu memlekete barış marış hiçbir şey gelmez ya. Yani boşuna yani. Mücadele boşuna yani.